Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni karelerle sizlerleyiz. Sevilen oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan göz okşayan güzel görüntüler geliyor. Ve bizler de anında sizlerle paylaşım ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Sizler de oyuncuyu seviyorsanız lütfen kanalıma abone olup yepyeni haberlerden ve fotolardan haberdar olmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın.